Değerli MangaTürk takipçileri merhaba. One Piece 1106. bölümle bu haftaya devam ediyoruz. Bölüm gerçekten çok güzeldi ve bekletmeden başlayalım. Bölüm 1106. bölüm Senin Safında adıyla başlıyor ve biz bölümde bu sözün anlamını görüyoruz. Bölüm gazetede yazdığı gibi gerçekten de bunu yapıyorlar diye başlıyor yani. Gelenler dost mu düşman mı şeklinde bir şey yapmışlar. Böyle bir hani altına anlatıcı daha doğrusu şey yapmış yani bir soru işareti bırakmış gelenler dost mu düşman mı diye. Luffy'nin tıkındığını görüyoruz ve Luffy'nin böyle çok enerjik bir halde hani kıpır kıpır denizler de şaşırıyor diyor. Az önce ne oldu yani tüm o yiyecekler bir anda sindirdi mi? Hani bu yaklaşırsak diyor biri bizi de yiyebilir hani yaklaşmayalım deyip korkuyorlar Luffy'nin açlığından. İnsan bu bir diye bağırırken bir denizci o açlığa korkup bir patlama oluyor ve denizciler öteye beriye uçuyor Luffy'nin yattığı yerden. Burada adanın bu tarafında daha fazla kalamayız derken denizciler Luffy Nika formunu alıyor ve gülmeye başlıyor. Kendinize gelin, onun bir imparator olması çok da önemli değil. 3'ten geriye doğru sayalım ve ona deniz taşı kelepçeleri takalım diyor. 3, 2, 1 diye sayarken bir patlama daha oluyor ve denizcilerin hepsinin biz böyle roket gibi uçtuğunu görüyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 denizci var. Ve Luffy'nin etrafında herhalde 6 kişi sarmıştı. 6 tane denizci de uçuyor arkadaşlar. Burada gemilere binin, çok bilmişin işi bitti diye denizler kaçmaya devam ediyor. Salvoya devam edin, sakın atmayın diye bu gemiciler de hani adayı sarmış olan gemiler top atışlarına devam ediyorlar. Kuma ve Bonnie'ye sesleniyor. Bakıyor böyle uzaktan Vegapunk dehamız. Diyor ki Atlas diyor cevap ver diyor. Şu acınası aileyi yok edin derken Satürn tüm Kuma'nın böyle ışıkları dönmüş. Havada olan zaten Kuma ve Bonnie'ye. Atlas diyor Bonnie'ye bilgi ver diyor. Bonnie de anlaşıldı Stella deyip Bonnie'ye bir şeyler söylüyor ve Bonnie böyle gözleri parıldayarak bakıyor. Ondan sonra şey diyor. Babacığım lütfen ateş etme. Buradan canlı şekilde kaçmamıza yardım et diyor. Az önce ne dediğini duydunuz mu diye şey yapıyor. Patlamalar yüzünden hiçbir şey duyamıyorum. Ve burada tüm böyle pasifistalar direkt denizcilere ve gemilere ateş etmeye başlıyor. Gemilerin biz paramparça olduğunu, gemilerin parçalandığını görüyoruz. Burada gemilerin parçalanmasından ziyade denizciler de arkadaşlar bir moral motivasyon şoku yaşıyor. Yani pasifistaların hani bir anda onlara dönmesi denizciler açısından berbat bir duruma dönüşüyor.
Burada şey yapıyor böyle Satürn şaşırıyor gibi bakıyor şeye ve bir flashback giriyor. Yani flashback değil de böyle Bonney aklımda her zaman geceleri uykularımı kaçıran bir şey vardı. O da senin baban tarafından öldürüldüğün bir an düşüncesi diyor. Ve Kuma kıymetli kızının ölümü senin elinden olma ihtimali böyle bir trajediye dayanamazdım. Bu nedenle Kuma'nın görüntüsüne sahip olan tüm klon askerleri Bonney'i emirlerine itaat etmeleri için programladım. Bonney, barışseverler senin emirlerine en yüksek önceliği verecek. Yetki seviyen 5 kademin bile üzerinde. Tüm gezegen sana karşı olsa bile Kuma her zaman senin safında olacak. Bu benim aldığım bencilce bir karar ve bu sırrın sonuçları olacağını çok iyi biliyorum derken dev bir ayak tarafından deliniyor. Satürn tabii Vegapunk'ı Hakk'ın rahmetine doğru kavuşturmak için büyük bir adım atıyor. Burada benim ilgimi çeken şu ya, Vegapunk Allah aşkına kardeşim sen dünyaları yok etmeye çalışan bir adamsın. Yani hükümet için silah yapan bir adamsın. Yani sadece Bonney için mi insanlığını tuttu? Ya 2-3 bölüm önce, hadi 2-3 bölüm değil de 10 bölüm 15 bölüm önce ya büyük nüfusa sahip bir adayı yeryüzünden sildiler ya. Senin yaptığın silah yüzünden. Yani hani silah yaparak barışı sağlayacağını düşünmekle ne bileyim bakirelik için sevişmek aynı şey gibi. Ya bu mümkün değil yani. Bu ikisi hani ben silah yapıyorum bir tarafa veriyorum işte o taraf barışı sağlayacak, insanları koruyacak. Abi dalga mı geçiyorsun sen? Yani bu zeka neden şarj etmiyor? Yani bu ne bileyim kafan neden şarj etmiyor? Böyle bir şey olmaz da olmaz. Bunu anlayacaksın. Hani bize ya One Piece evreninin en zeki adamı diye anlatılan kişinin Vegapunk olması, yani o da bizde hani diyor ya ben dalga geçmeyi seviyorum. En büyük dalga geçişi Vegapunk'tır arkadaşlar. Yani Oda'nın bizde daha büyük bir dalga geçişi One Piece serisi içinde yok. En büyük dalga geçişi Vegapunk'tır. Vegapunk diye çığlık atıyor tabii bu ne ama o çoktan Vegapunk'ın işi bitmiş oluyor. Yani Vegapunk hani ağır bir şekilde yaralanıyor. Burada lanet olsun Vegapunk diye Franky şey yaparken, Franky atağa geçerken Kizaru yok et onları ve bunu hızlı bir şekilde yap emri geldiği anda Kizaru arkadaşlar o kadar hızlı bir şekilde şey yapıyor ki yani bunu Sanji Manji falan şey yapamıyor. Burada Atlas da yaralanıyor. Sanji bir iki tane darbeyi tekmesiyle durduruyor burada. Yani güzel bir sahne. Sanji ışığa tekmeyle durduruyor ama burada hepsi yaralanıyor hemen hemen. Yani Sanji de yaralanıyor, Kuma da yaralanıyor ve ağzından böyle kan fışkırıyor. Atlas yaralanıyor. Böyle kılıcı çekmiş şekilde gelirken tek vuruşta ikinizi birden keseceğim. Böylece aynı anda ölürsünüz. Hiç acımayacak Bonney diyor bir de. Abi Kizaru'da biz senden ne bekliyorduk, ne çıktın? Sen nasıl bir itsin ya? Sen nasıl bir itsin? Yani it gibi itsin ya.
Kizaru diyor ve babasına sarılıyor. Burada arkadaşlar gülen Luffy ve ta dağların ötesinden, hani diyor ya göklerden gelen bir karar vardır, göklerden gelen bir yumruk vardır diye Luffy yumruğu yapıştırıyor. O yapıştırdığı o yumruktan sonra tabii ki Kizaru da yere öpüyor. Burada arkadaşlar Luffy yattığı yerden yumruk atmış. Yani yumruk o kadar uzaktan gelmiş ki paneli dikkatle incelerseniz görürsünüz eğer. Ta yattığı yerden Luffy buna yumruğu vurmuş ve yumruk tekrar lastik formunda geri çekiliyor. Buranın en güzel sahnesi Bonney'in tekrar böyle şeye güvendiği, yani Güneş Tanrısı Nika'nın olduğuna güvendiği ve don do do don bu hani Nika'nın davullarının tekrar çalmaya başladığı sahnede biz şeyi görüyoruz. Böyle Kizaru perişan bir halde yerde yatıyor, kafasını tutuyor. Satürn şaşırmış, böyle kızmış ve ada arkadaşlar tamamen lastik formunu alıyor. Ada böyle dalgalanıyor, yani su gibi dalgalanıyor ve robot da uyandı. O robot büyük ihtimalle Nika sayesinde uyanan, Nika'dan enerji alan bir robot. Acaba 200 sene önce mi? 200 sene önce bir daha robot uyandı dediler ya, robot hani hareket ediyordu, niye birdenbire durdu diye. Bu uyanmış olan büyük ihtimalle bir kişi daha bu meyveyi, güneş tanrısı Nika meyvesini uyandırdı. Ve bu meyve uyandıktan, yani uyandı ama o meyveyi uyandıranı öldürdüler. Ve bu yüzden robot tekrar durdu. Ben öyle düşünüyorum onu. Robotun durduğu anlatılırken bir anda neden durduğunu bilmiyoruz diyorlardı. Büyük ihtimalle 200 sene önce bu Nika meyvesini uyandıran kişi öldürüldü ya da Gorosei'ler tarafından bir şekilde alaşağı edildi ve robot yürüyüşe geçtiğinden sonra tekrar duruşa geçti. Ve Bonney arkadaşlar tüm parçaları birleştirdikten sonra şeyi görüyor. Yani Nika'yı görüyor. Nika'nın uçtuğunu görüyor ve ağlamaya başlıyor. O havada Nika'yı görüşü Bonney'in, Kuma'nın çok duygusal bir an. Yani ömürlerini onlar için yaşamışlar ve buradaki bir sahnede Kuma da havaya bakıyor ve gözleri parlıyor. Burada Vegapunk diyor ki yıkım çağrısı onun için ufak bir sorun. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar yüzlerce yıldır onun gelişini bekliyor. Ve biz dev bir gemi görüyoruz diğer panelde. O kadar büyük bir gemi ki hani diğerleri diyor ki devasa bir gemiyle temas kurduk. Onların 100 yıl önce öldüklerini sanıyordum ama bunlar kesinlikle onlar. Neden durmuyorlar? Onların burada ne işi var? Çarpışacağız. Ve biz burada Brogy ile Brogy'yi görüyoruz. Hasır şapkayı almak için geldik. Acil durum, acil durum. Dev korsanlara geldi diye şey yaparken, sinyal verirken denizciler Burada korsanların, devlerin dediği şey ya da güneş tanrısı mı demeliydik. Dev bir umut ışığı göründü diyor. Burada benim anladığım arkadaşlar buradan sonra yani bu panelden sonra ben size diyeyim Elbaf garanti. Yani Elbaf'ı pas geçemezler. Şurada devler görüldü ya. Buradan bir 15-20 bölüme çıkarlar. Oradan da Elbaf'a doğru yol alırız. Ama tabii 15-20 bölümde eğer burada yani Satürn'ü öldürmezlerse hani Kizaru tamam ama Satürn'ü burada kesinlikle öldürmeleri lazım. Yani Satürn'ü biz geride bıraktık aman işte dövmedik bilmem ne. Burada ben bunu kabul edemem. Satürn ölecek. Satürn ölmeli. Yani buradaki şeyin tek umudu o. Satürn ölmeli. Başka bir ihtimali yok arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Valla bu One Piece bölümleri güzel gidiyor. Umarım bozmaz ve biz Nika'yı tam güçte Satürn'ü döverken görürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.